Kuyum Haber'den herkese merhabalar. Seçim sürecinde altın fiyatlarında bayağı bir hareketlilik vardı. Şu anda seçim geride kaldı. Bakalım altın fiyatlarındaki son durum nedir? Hep birlikte görelim. Artık seçimi geride bıraktık. Şu anda altın fiyatlarında durum nedir? Yükseliş ya da bir iniş var mı?
Şu anda seçimlerin arkasından altın fiyatları düşüşle güne başladı. Bundan sonra düşüş seyreder mi bilmiyorum ama müşterilerimiz için büyük bir fırsat doğdu bu sayede. Herkese bekliyoruz.
Seçim öncesinde altın piyasasında yukarı yönlü bir hareketlenme oldu. Tarihinin zirvesini yaptı. Akabinde seçimin hemen sonrasında şu anda bir aşağı yukarı gram başı yüz lira civarı bir geri gelme gibi durum söz konusu. Fakat tabi bunlar geçici gibi gözüküyor. Çünkü çok sirkülasyon var fiyatta. Onun dışında şu anda alım satım arasındaki makas farkımız aşağı yukarı yirmi beş otuz civarı şu anda. Bundan sonra inşallah artık seçimi de geride bıraktık. Türkiye dört yıl en azından bir seçimsizlik sürecine giriyor. Yani ekonomide en önemli şey biliyorsunuz istikrarın olması.
Altın fiyatları normal şu anda. Yani seçim çok etkilemedi ama yükselmesini bekliyoruz tabii ki.
Şu anda inanın e, Türkiye'deki en büyük sıkıntımız, bizim sektördeki en büyük sıkıntımız ihracattaki bulunan makas farkı. Yani bu kur farkından dolayı çoğu atölyemiz çalışamaz durumda. Bu makas farkı olmasa Türkiye İtalya'dan sonra en iyi ihracat yapan ülkelerin arasında, zaten sektörde büyük ihracatlarımız da var. E, tek dileğimiz bu makas farklarının olmaması. E, bunu temenni ediyoruz.
İnsanlarımız artık çok bilinçli. Altının döviz karşısındaki değerini de takip ediyor. Altın dolar karşısındaki yükselişini de takip edip şu an alım yönünde bir eğilimleri var. Bu konuda talepler şu anda çok artmış durumda geliyor.
Kuyumcu esnafımız sarrafiye bulmakta zorluk çekiyordu. Şu anda durum nedir?
Şu anda mevcut durum devam ediyor. Yani bizlere söylenen darphanenin ürün göndermediği, daha doğrusu yetiştiremediği, şu anda piyasada dönenler de mevcut vatandaşın bozdurduğunu vatandaşa tekrar geri satıyoruz. Aksi takdirde çünkü ürün yok yani. Sarrafiye grubu bulunmuyor şu anda. Biz de bunun bir an önce çözülmesini bekliyoruz. Şimdilik söyleyebileceğim bu kadar. Yani piyasalar biraz tabii fiyatlar, sirkülasyon çok fazla. Gün gün, saat saat değişiyor fiyatlar. Vatandaş bugün aldığını yarın bakıyorsun alamıyor. Veyahut işte dediğim gibi günde elli lira on lira bile düşüp çıktığı günler oluyor. Bu durumun en azından bu seçimi de atlattıktan sonra biraz daha stabil bir duruma kavuşacağını düşünüyoruz.
Kuyumcukent'te hiçbir zaman öyle bir zorluk yok aslında. Kuyumcukent'te her türlü bulunabilir sarrafiye.
Gram altın, çeyrek altının az bulunduğu söyleniyordu.
Yok, öyle bir şey yok.
Şu an darphane tekrardan basıma vardiyalı şekilde başladı diye biliyorum. Son günlerde o azaldı. Bir zorlanma vardı talebe yetişme konusunda ama şu an için bir sıkıntı yok.
Evet, sarrafiye üzerine de tabii darphanedeki baskılar yetişemez oluyor. Genelde o bu sarrafiye üzerinde ticaretler para kazandırdığı için ufak tefek de olsa millet altını oraya yatırıp sürekli kar etmeye uğraşıyorlar. Tabii bunda da bazı sıkıntılar var. E, sarrafiyeler hala sıkıntı halinde, pek bulunamıyor.
Peki alış satış arasındaki o makas farkı şu anda ne durumda?
Yani ilk gün tabii biraz fazla ama giderek azalıyor, akşam saatlerine doğru azalmaya başladı.
Peki şu anda alan mı daha fazla, bozduran mı daha fazla?
Alan daha fazla şu an için altın fiyatlarındaki düşüşle beraber.
Şöyle, daha çok semt esnafları, toplu yerler değil, Kuyumcukent çarşı gibi yerlerde değil. Bu makas biraz yüksek ama Kuyumcukent'te kapalı çarşıda nazaran daha düşük bir makas.
Tabii fiyatın böyle yüksek olmasından dolayı bir bozdurmaya yönelik daha çok talep var. Fakat alan da var. Yani biz vatandaşlar olarak bu algıyı biraz da kendimiz yapıyoruz. Yani herkes şuraya çıkacak çıkacak derken zaten kendiliğinden bir piyasa oluşuyor. Biz bunun önüne geçmemiz lazım.
Yani iki türlü de var. Şu anda alım tercih ediliyor yükseleceği için. Yani altının yüks- yükselmesini bekliyoruz. O yüzden alım daha çok oluyor. Genellikle almaları daha çok. Satmaları da oluyor tabii ki ama o ihtiyaca göre genelde oluyor.
Yani altınlar e, tabii ki çok yüksek şu anda yani. Paramıza göre alacağız. Yapacak bir şey yok yani. Ama millet alıyor.
Peki sizin birikiminiz var mı?
Altın birikim var, şimdi yapmaya geldim.
Ne güzel, hayırlı uğurlu olsun o zaman.
İnşallah. Yani üç tane alacağım, iki tane alıyorum. Yapacak bir şey yok. Ama geçiniyoruz elhamdülillah. Emekliyim hem de. Hem de çalışıyorum yani, yapıyorum yani elimden geldiği kadar.
Bozdurmaya geldik maalesef. Mecbur borçlarımız var. Ekonomi kriz bellidir zaten. O yüzden borçlarım var. Kredi çekemiyoruz. O yüzden mecbur altın bozuyoruz.
Hacca gideceğiz, döviz bozdu, döviz alacağız.
Ha, ne güzel, Allah kabul etsin.
Sağ olun.
Peki altınlarla ilgili neler söylemek istiyorsunuz? Fiyatlarda bir artış.
Gidiyor, yakalayan Allah Allah şeyden çok zor bir şey. Yani düğün yapanlardan, çocuk evlendirenlerden, nişanlardan çok zor bir şey. Bunu geçinmek, vallahi altın almak bayağı bir zor.
Peki birikim yapabildiniz mi?
Maalesef. Birikim birik yapamıyoruz. Ha böyle bozuyoruz yani. Elimizdeki de bozuyoruz.
Fiyatlar nasıl? Sizi memnun ediyor mu?
Fiyatlar çok pahalı. Gittikçe artıyor her gün. Yani alışı ayrı bir, bozduruşu ayrı bir dert. Maalesef öyle.
Teşekkür ederiz.